Şimdi soğutma sistemine bakıyorum. Bakın şu boruda çürümeler başlamış gibi. Bunu sökeceğiz. Bunu söküp kurtarmaya çalışacağım. Çünkü 500 ile 1000 lira istiyorlar şu boruya. Zımpara boya ile kurtarmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Yani bu kadar yaşlı olmasına rağmen bakın gayet iyi durumda boru. Bunu bir zımpara bir de güzel bir siyah boyayla kurtarabiliriz. Antifriz kullanın. Çok faydasını görürsünüz. Bakın termostattan gelen hortum çok temiz durumda. Sadece haliyle biraz radyatöre giden pas yapmış. Ama çok iyi durumda araç. Çünkü ben sürekli antifriz kullanıyorum. Bakın bayağı bir pas oluşmuş. Tabi buradaki pası da engelleyemiyorsunuz. Şimdi ben de antifriz koymadan önce şuraya bir bakayım dedim. Boru iyi durumdaymış. Gayet iyi durumda borumuz. O yüzden şimdi bunu bir zımpara bir boya ile yeni yapacağız. Çünkü çok yüksek fiyat istiyorlar. Değmez. 500 lira 1000 lira bir boru parçası. O yüzden bunu hayata döndüreceğiz. Bu şekilde pastan, kirden arındırdık. Şuradaki siyahlık metalin kendi rengi artık. Korozyona uğradığı için turuncu pastan iyice arındırmanız gerekiyor. Boru hala iyi durumda. Şimdi bunu boyayacağız. En azından biraz daha ömrünü uzatmış olacağız. Evet, bu şekilde biraz kurusun. Sonra diğer tarafını boyayacağız. Yeni gibi oldu be. Şu çürük yerlere biraz kalın atıyorum ki idare etsin.
Şimdi şöyle çevirdim. Diğer tarafını da boyayalım. Rüzgar bize doğru esiyor. Gayet güzel oldu. En azından bir 500 lira cebimizde kalmış oldu. Her yere güzel boya iyiydi. Hemen kuruyor. Güzel bir boya. İyice bir kurusun, yerine takacağız. Evet, iyice kuruttum. Bakın. Şöyle gayet temiz duruyor. En azından ömrünü biraz daha uzatmış olduk. Şu şekilde de borusunu takacağım. Daha sonra da antifrizli suyunu koyacağız. En azından dediğim gibi ömrü biraz daha uzamış oldu. Son hali de bu şekilde. Evet, gayet temiz durdu. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. En azından o kirli pas görüntüsü gitti. Şimdi gene sinirim bozuldu. Her şeyi bitirdik. Bakın şu cıvatalar. Şu kapak alüminyum bilirsiniz. Şimdi sökelim bakın şunu.
Alüminyuma cıvataları çok sıkmayın. Şimdi onu göstereceğim. Ne olmuş ne bitmiş. Bakın, arabayı tamirciye verdiğinizde pişman oluyorsunuz. Bakın buraya yarım diş cıvata koymuş. Gördünüz mü? Bu metrik altı. Yaklaşık 1,5 santim altına da pul atmış. Çünkü orası tam diş. Şu taraftaki tam diş iyi sıkıyor ama burada sıkıntı var. Bu bir arabanın orijinal cıvatası. Çünkü bu kadar kısa cıvatalar yarım diş olmaz. İşte tamirciler insanın sinirini bozuyor. Ben de böyle şeylere takıntılıyım. Gidip, bunun da pili bitmiş herhalde. Gidip cıvata alacağız. Şunun derinliğini bir ölçeyim. Şöyle bakalım. 20 milim. 2 santim derinliği varmış. Şimdi bunun 1,5 santimliği bize yeter. Böyle hoşuma gitmedi. Yarım yamalak işlerden hoşlanmam. Maalesef arabalarımızı tamirciye bırakıyoruz. Ve böyle oluyor. Şimdi bunu işten anlamasaydınız ne olacaktı? Bunu ölümüne bir sıkacaksınız. Bakın şuradaki dişsiz bölge şu alüminyum kapağın üzerindeki dişleri bozacaktı ve kapak çöp olacaktı. Orayı kaynak doldurup tekrar 6 metrik diş açacak olan tornacı var mıdır yok mudur bilmiyorum, işini seven. Ama böyle uğraşıp duracaktınız. İşte tamirciler başka arabadan söktüğü cıvataları köşeye atıyor. Sonra sizin arabanıza uymayan cıvatalar takıyor. Şimdi ben bunun yenisini, güzelini alacağım ve buraya takacağız. Şimdi hadi sanayiye gidelim. Tabi bayağı da uzak sanayi zaten. Ama ne yapalım? Orijinallik hastası böyle işte. Arabanın bütünlüğünü korumak istiyorsanız mecburen bu şekilde incik boncukla uğraşmanız gerekiyor.
Şarjlı makine geri gelmiş.
İşte bu kadar basit. Şuraya en azından orijinal temiz görünsün. Ama maalesef tamirciler bunu yapmıyor ve yaptıramıyoruz. İşte bu kadar basit ya. Yani temiz görüntü, insan zevk alır arkadaşlar.
Ama maalesef yaptıramıyoruz. Tamircilere kafadan bir şey uyduruyorlar. Burası 6 metrik, bilginiz olsun. Şu kapağı bozmamanız gerekiyor. Eğer burada orantısız cıvatalarınız varsa bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şöyle fazla sıkmadan, işte bu kadar basit. En azından ikisi de aynı boyda oldu ve daha temiz görünüyor. Bakın gayet güzel oldu.